Son mənim adım oncu bu. Sizə bilisdir. Işte, Clans of Clans-ın səhri. Vah, səri ilə yəririk. Artıq burdan da başlamış olduq. Nostarc Clans, bildiyiniz kimi super sərt bir oyundu. 2012-də çıxmışdılar. Mən də bu oyunu 2019-da, 2018-də oynırdım. Hmm, 2019-da hələ çıxıb qoymuşdurlar əlbəttə. Hələ adımdadım, hər nə isəm. ben bir tane de video seçmiştim ama o video gitti niye mi çünkü ben başka bir hesaba çekmiştim benim <laughs> <laughs> hmm. ben bir Türk zilya prensi zelt

İnşallah e, sahte vay iyi de şimdi. Kimin de şimdi şu Ne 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 Montajı bilsen mi hele montajı? Koyarım. Ben böyle şekilde böyle şeyler Yazılar yazabilirim. Ama böyle mesela. Ne de öyle Montajı ben de endi basmıyorum çünkü dostlar Hem ıı, hiç vakt bu oyunda ya da super sal, Allah da konuştu unutamadığım bir şey <laughs> hiç vakt super oyunlarında bil almaz kaçlamayın olmaz ve kaç siz niye çünkü kaçarsanız hiç ne gelmez mesela bunu <laughs> gördüğünüz ıı, inşaatçı qlübə soruşa şey yarır. Bu getgetə də getgetə artır. Axırınızda 2000-dir. Yəni sizə deyim. Başlamayın. Mən bir səf elədim, heç yerəndə maks sayf keçmədim. Belə bir bina elədim. Düz qrarsınam bir dənə basın. Çox versin. Düzdür? Allah bəlağını versin. Qol normal salacaq. Ee, dostlar e, inşallah bir şey Birinci de inşallah gitmedi. Dün şu video seçtim ve ben onu yeniden başlatmak istemiyorum. Çünkü yoruldum tay. Gözde dana. Adam az. Oyun Oyuncu Oyun <laughs> <laughs> Haydi. Neyse boş boş Dostlar şimdi biz durum bas Ondan sonra da bunun var. dostlar bunlar basla dursun. Bunu da basın. Ben gel yediyorum. Hadi yine sok verici buna var. Ne kadar verirsin. Neyse bunlar bastı. Test buz. Gördüğünüz gibi yani çok önemli bir inşaatlı kulübesi. Olmazsa yani işiniz biter. Bir neksi toplayacağız. Toplayacağız. tez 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 bas bunu bastım bunu bastım Tak bastım bunu da bas. tah bastım bunu da bastım şah nice hmm hmm bunu bastım aa bu ne lan hiç o inşaatçıları boşta koymayın işledim çünkü size çok önemli bu inşaat. Bu inşaatlara istediğiniz şeyde. Ne? <laughs> ne? ayda bastım da Başım karşıda hileye. Ne kadar oynadım ben yine de. Hadi bas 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 bas. Yoksa aşağı şey basa. Ben arada bir basam çünkü. Nice. Əs salam, sıxımsı dostlar. Gəlirəm. Dostlar, ordu basıldı məndə. Bunlara basırdıq. O, bu da lan lan qardaş. Eşnə qalmadar. Biz biz gedək savaşa. Bunu da aldıq. Biz, əsan. Sən, sən indilik pul yoxdur? Heç nə gəlməsən, başpəsən halə. Hmm, ablası açın da. Oo, bir şey basmazdım. Oo, oh. perfect, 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 beğendim. Siz bunları alın.

ah bu burada? bout tup da costFeed kobus bak Oh, Kardeş bu nece? Bir de Video. Video dostlarına videolarımız 10 dakika. Bak 10 dakika olacak anca. 10 dakikadan çok olmayacak. Çünkü e, dur, baktım ki videolar 10 dakikadan artık Oğlan da seninle neyse. Telefonu benim telefonumda. Yani. Bilmiyorum normal insanlarda da mı olur bilmiyorum ama. 10 dakika olacak. Tam 10 dakika. Dostlar. <laughs> Tutturabiliriz. Sen endişese de bilmiyorsun. Hiçbir şey yoktur. Ben neyse dostlar burada videomuz bitirey. dostlar size şey bir şey bir tane hesabım var ya. Mən size göstermiş. Ay yok göstermemiş. Belediye 9 çok pis bir hesaptı. On 10... ay da o ciddi. Şimdi bakalım ne demiş. Ben hatta hesabı sabah söylemedim şey bunu. neyse Siz onu